Çökelekli ve peynirli ay böreği için gerekli malzemeler. Hamuru için dört kase un, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı tuz. Harcı için beş yüz gram çökelek, dört yüz gram beyaz peynir, üç adet yeşil biber, iki adet kuru soğan, yarım demet maydanoz, iki su bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber. Kızartmak için zeytinyağı ve ayçiçek yağı.
Bu peynir, bu çökelek değil mi poşetteki?
Evet, ikisini karıştırıyoruz. Ama bundan önce hamurumuzu yoğurmamız lazım. Hamurunu yoğuralım.
Olur, tamam. Çökelekli peynirli böreğimize geçiyoruz.
Yemeğimiz kısık ateşte pişerken ay böreğinin hamurunu hazırlamaya geliyor sıra.
Ee, hamura da malzemelerimiz un kullanacağız, yağ kullanacağız, yoğurt ve birazcık da tuz.
Tamam. Bardakla mı ölçü yapacağız?
Bardağım var. Yoğurdu bıraktıktan sonra yağ da bırakacağım.
Ha. Aldığı kadar un mu?
Yani kase ölçüsü de verebiliriz.
Süper olur.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Düşünceli ev sahibimiz ilk defa hamur açacakları unutmuyor ve ölçüsünü de veriyor. Yöresel yoğurma tepsisinin içine dört kase un ekliyor.
Hı hı.
Yumurta var mı?
Yumurta yok. Yani isteğe göre koyuluyor ama ben bırakmıyorum.
Tamam.
Yani sadece yoğurt ve yağ bırakıyorum. Birazcık da tuz. Yoğurdunu da bırakıyoruz.
Normal yoğurt mu?
Evet, bir kase yoğurt.
Bir bardak yoğurt koyduk.
Bir bardak.
Dört kase un. Bir bardak zeytinyağı.
Da yağ. Evet.
Un, yoğurt ve zeytinyağı ile hazırlanıyor böreğimizin hamuru.
İki tatlı kaşığı da tuz attım.
Yumurtasız bir hamur bakalım.
Evet.
Rengi daha beyaz olacak o zaman.
Tüm malzemeler özleşene kadar güzelce yoğruluyor.
Bunun aslında iki adı var. Ee, dediğim gibi orada bir çökelikli peynirli börek diye geçiyor.
Hı hı.
Dışarılarda böyle geçiyor. Bizde de ay böreği diye geçiyor. Hani burada bir de biz ev ekmeği derler. Evde ekmek yaparız. Biz yufka ekmeği burada evlerde yapıyorlar.
Hmm.
Şimdi buna birazcık da su koyacağız.
Hamurun bütünleşip tam kıvamını bulması için biraz da su ekliyoruz. Hamur yoğurmak kol kaslarını da çalıştıran mutfak sporu adeta.
Kurumasın diye ıslak bez örtüyoruz üstüne.
Ay böreğinin yoğrulmaktan yorulan hamuru dinlenirken hanımlar zamanı değerlendirip peynirli iç harcımızın hazırlıklarına başlıyor.
Bu da iç malzemelerimiz.
Heh. Yıkanmış mı bunlar? Ha iyi, tamam.
Ha, hepsi yıkandı bunların.
Neden meşhur bu kadar bu bıçaklar?
Yani bunlar dediğim gibi hardtop bıçağı ve asla körelmiyor.
Ha?
Körelmediği için mi?
Körelmiyor.
Kahramanmaraş mutfaklarının en büyük yardımcısı el işi paslanmaz bıçaklarla soğan ve biberimiz kıtır kıtır doğranıveriyor tavamıza.
Şimdi bu böreğin özelliği ne? İki peynirden yapıyoruz. Bir çökelek, Bir normal peynir mi?
İkisini bir kullanıyorum. Normal peynir de tutturuyor. Aslında hani bu biraz daha tolu tolu duruyor böyle içinde tane tane. Onu da karıştırınca hem lezzet veriyor bu.
Çökelek olan hangisi? O çökelek.
O da normal peynirimiz.
Hı hı.
İkisini bir karıştırıyorum. Daha lezzetli oluyor aslında.
Kavrulmuş soğanla lezzetlenen bol peynirli ve yeşillikli bir hamur işi ay böreği.
Senin soğanlar direkt bana geliyor. Ben soğanı da doğramış oluyorum bir daha, biliyorsun. <laughs>
Peynirli böreklerin lezzetini ve kokusunu taçlandıran maydanoz da ince ince kıyılıyor tavamıza.
İki soğan, üç tane yeşil biber, yarım demet de maydanoz doğramaya devam ediyoruz. Hem de sohbet ediyoruz.
Aa pardon, yanlış yaptık.
Ne yaptın?
Yanlış yaptık tabii ki, bunu sonra koyacaktık.
Alalım.
Biz lafını aldık.
Alırız hemen.
Bunu unuttuk, evet.
Görme. Görmeyin, yok bir şey.
<laughs> Bunu ayrı yapacağım. Bunu kapattıktan sonra koyacağım.
Hmm.
İçine bırakacağım tekrar.
Tamam.
Ama altını kapattıktan sonra.
Maydanozu sonra yapacağımız için hemen üstten aldık şöyle maydanozları. Ben koyayım bunu ateşe.
Ona evet yağ bırakacağım biraz.
Ne kadar yağ?
İki bardak koyalım.
Bu yağ Kahramanmaraş yağı değil mi?
Zaten. Ha evet.
Çok değişik rengi var. Normalde daha yeşil Ege'ninki falan. Bu daha sarı.
Küçük küçük doğranan soğanlar ve yeşil biberler zeytinyağında kavurmaya başlanıyor.
Soğanımız, biberimiz kavruluyor.
Akşam zaten çalışamam oğlum.
Biz o arada ne yapıyoruz?
Evet, o kavrulacak. Biz onun kavrulmasını bekleyeceğiz. Peynir rendeleyelim bu arada onun kavrulmasını beklerken.
Tamam. Bildiğimiz beyaz peynir.
İnek peyniri evet.
Tamam.
Yani keçi de var ama keçi biraz ağır oluyor.
Tuzlu tuzsuz. Tuzlu tuzsuz.
Normalde bu tuzlu olarak satılıyor. Yani ben onu akşamdan suya ısladım birazcık tuzunu almak için.
Hmm.
Şu an daha iyi.
Çok tuzlu olsun istemiyoruz, öyle mi?
Evet.
Tamam.
Çünkü güzel olmaz çok tuzlu olunca.
Akşamdan suya e, konmuş normal yağlı inek peyniri, beyaz peynir.
Evet ha. Yani keçi de olabilir de ben biraz ağır geldiği için kullanmıyorum.
Tamam. Hepsini kullanacak mıyız?
Yani kullanacağım.
Ne kadar var o zaman burada?
Göz kararı da koyabilirim. Burada ortalama ne kadar var? dört yüz gram falan vardır. üç yüz dört yüz gram.
Hmm.
Beyaz peynirimiz rendelenirken harcımız da pembeleşene kadar kavruluyor.
Kullanacak mısın hepsini?
Yo, dört beş tane şu ikisini de kullanacağım. Diğerlerini kullanmayacağım.
O zaman ben hiç onlar batmadan alayım. Çökelek ne kadar kullanacaksın? Yarısını koyuyorum.
Ha, yarısını koyuyoruz.
beş yüz gram da çökelek kullanacakmışız. Onu da böyle bırakıyoruz.
Zeytinyağında kavrulan soğan ve biberimiz pembeleşmeye başlıyor. Çökeleği de kavrulan bir börek harcıyla tanışıyoruz Kahramanmaraş'ta. İyice kavrulan soğanlara çökeleğimizi de ekliyoruz.
Şimdi birazcık da kırmızı biber atacağım buna.
Hmm. Ne kadar?
Bak yağına bol oldu demiştim.
Ey bol, hala bol. Görüyorum. Parlak parlak. Atayım mı?
Bir tatlı kaşığı evet.
Ne kadar kavrulacak?
Yeterli. Ne kadar kavuracak? Böyle iki dakika çevireceğim bunu. Böyle çok uzun bir işlemi yok.
Ay ne güzel oldu be.
Aynen.
Çok güzel oldu. Çok güzel durdu.
Tabii ki ben yapıyorum.
Böyle ekmek böyle ekmeği banacaksın böyle yiyeceksin yiyeceksin.
<laughs>
<laughs> Oh.
Aa, kahvaltıda çok güzel oluyor. <laughs>
Soğanlı ve zeytinyağlı harcımızın mis gibi kokusu tüm mutfağımızı sarıyor. Kavrulan çökelekli harcımızın altını kapattıktan sonra maydanozu ekliyoruz. Harcımız şöyle bir alt üst yapıldıktan sonra hamurun içinde yerini almak için masamıza teşrif ediyor.
Biraz soğuyunca üstüne mi bırakacağız?
Bu arada birazcık da soğuması lazım.
Hmm.
Evet, peyniri de üzerine boşaltacağız.
Beyaz peynir çökelekten daha yağlı olduğundan erimemesi için harcımızın biraz ılınması gerekiyor. Harcımız daha kolay soğuması için geniş bir cam kaba alınıyor.
Daha iyice mi soğumasını istiyorsun? Koyalım mı balkona?
Bu soğuyacak. Evet.
O zaman balkona gidiyor bu.
Balkonlar mutfaklarımızın doğal soğutucuları adeta. Dinlenen hamurumuz bir kez daha yoğruluyor.
E, yapıyoruz.
Bunları şu şekilde beze yapıyoruz. Evet.
Börek hamurumuzdan küçük parçalar koparıp avuç içinde yuvarlıyoruz.
Ne yapmaya çalışıyoruz şu anda?
Böyle beze yapacağız bunları. Buraya koyacağız. Tekrar alıp alıp açmak daha pratik oluyor şu şekilde.
Yufkaları daha çabuk açmak ve açılan yufkaları fazla bekletmemek için tüm hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Börek için evde yufka açarken hazırlanan hamuru bezelere ayırmak zamandan kazanç sağlıyor. Soğuyan harcımızı da yeniden masamıza alıyor ve içine rendelenmiş beyaz peynir ekleyip karıştırıyoruz.
Şimdi ben bunları açmaya bas başlayayım istersen Nursel'cim. Şey, bunları küçük küçük açacağım çünkü.
Tamam. Hı hı.
İçleri bırakıp kapatacağım tekrar. Ee, biliyorsun bol yağda kızartmamız gerekiyor bunu.
Yağda kızartacağım.
Evet, yağda kızartacağım.
<laughs> Ben dedim
Ben bugün yağcı oldum çünkü. <laughs>
Duygu yağ seviyor dedim size.
Ama özelliği o.
İnanmıyorsunuz.
Gerçekten sevdiğim için değil yani.
Nursel de eline alıyor merdaneyi ve Duygu Hanım'ın yardımına yetişiyor. Tatlı tabağı büyüklüğünde açılan hamurumuzun ortasına bir yemek kaşığı dolusu iç harcımızı yerleştiriyoruz. Duygu Hanım gibi hamur kesme aparatınız yoksa kesme işlemini çay tabağıyla da kolayca yapabilirsiniz. Hazırlanan ay börekleri yağlı kağıt serilen fırın tepsisine yerleştiriliyor. Bu arada tavamıza yağ ekliyor Duygu Hanım.
İki yağ karıştırıyorum. Biri saf Maraş zeytinyağı. Diğeri de normal.
Zeytinyağıyla yapılmaz derler kızartma.
Yo, karıştırıyorum.
Yapılıyor mu? Ha, tamam.
İki yağ karıştırıyorum. Hı hı.
Bir de normal ayçiçek yağı mı?
Normal, evet.
Bol yağda.
Evet, şöyle bırakıyorum.
Ne kadar yağda olursa o kadar iyi derler ya.
Bir püf noktası daha verelim. Yağın bolluğu kadar iyice kızmış olması da kızartmanın fazla yağ çekmemesini sağlar.
Diğer bezeler de açılmaya devam ediyor.
Çiğ böreğe benziyor bu.
Geliyorum. Benziyor, ondan da yapıyoruz aslında.
Onun içine böyle kıyma, soğan konuyor böyle çiğdem. Ona kesilişi falan ona benzedi.
Evet, ona da benziyor, onu da andırıyor. Ama biz genelde hani bu şekilde yapıyoruz. Bir de şey, e, kıymalı da yaptığımız oluyor ama genelde bununla daha çok seviyoruz. Bir de bunun patatesli ve ıspanaklısı var. Patatesle de yapıyoruz.
Hmm.
Patatesi kavuruyoruz yine. Aynı soğanla falan kavuruyoruz.
Ispanağa bayılırım.
Ispanakla kıymalı yapıyoruz. Ispanakla kıymayı kavuruyoruz.
Yağ unutmayalım.
Evet, bu arada yağımızın da kokuları geliyor oldu. Bir yandan da kızartmaya başlayalım.
Kızgın yağımızı daha fazla bekletmiyoruz.
Bu şekilde atıyoruz. Bol bol yağda kızartıyoruz.
Ama öyle derler ya, bol yağda kızarması lazım diye. Hem yağ da kararmıyor o zaman. Ben açmaya devam ediyorum.
Hazırladığımız ay börekleri yağa girer girmez kızarmaya başlıyor. Hamur açma konusunda artık iyice uzmanlaşan Nursel de bir yandan hamurları açmaya devam ediyor. Hazır olan börekler de kızarmaya devam ediyor. Açtığı hamurun ortasına harcını yerleştiren Nursel, hamurun boşta kalan kısmını üste gelecek şekilde katlıyor. İki tarafı da altın rengi alan ay böreklerimiz fazla yağını çekmesi için kağıt havlu üzerine alınıyor. Hmm, dışı çıtır, içi peynirli, ağızlarda dağılan bir lezzet bu ay böreği. Böreklerimiz bir taraftan hazırlanıyor, bir taraftan kızartılıyor. Böreklerimizin puf puf görüntüsü karşısında iştahımız açılmadı değil hani.
Ne yazıyor burada? Kat, kratmanın. Fırına veriyorsunuz, adınızı mı yazıyorsunuz?
Burada mı? Ha, bunlar da fırına yemek gönderiyoruz biz bunlarla. Yani buranın fırını meşhur.
Aa, sonra yemek yapıyorsunuz.
Tanesiyle asla yetinemeyeceğiniz Kahramanmaraş lezzetlerinden olan ay böreklerimiz nar gibi kızardı.
Bu da size özel.
O da bana.
Sizin gibi <laughs> küçücük.
Beni.
Küçücük.
<laughs> Evet. Peynirli, çökelekli, soğanlı böreğimiz muhteşem oldu, değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu gerçekten.
<laughs> Çok güzel pembe. Böreğimizi bunu alacağız. Pilavımızı da bunu alacağız.
Çökelekli ve peynirli içiyle yağda kızartılan ay böreklerimizi servis tabağına alıyoruz. Puf puf kabaran ay börekleri sıra sıra dizildi ve tadılmaya hazır.
Şunu da bırakalım.
Hmm.
Hazır.